Herkese merhabalar. Fen Deneyleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlerle beraber sürtünme kuvvetinin sıvılarla etkisini yapacağız. Gereken malzemeler su, sıvı yağı ve sabun. İlk önce elimizi hiçbir şeye banmadan sürtüyoruz. Bunu sürtünme kuvvetinin fazla olduğunu görüyoruz. Ondan sonra elimizi suya banarak bir daha sürtüyoruz. Bunda öncekinden daha az olduğunu görüyoruz. Sürtünme kuvvetinin daha az olduğunu görüyoruz. Ondan sonra elimizi sıvı sabunla banıyoruz. Bir daha sürtüyoruz. Burada da sudan sürtünme kuvvetinin daha az olduğunu görüyoruz. En son olarak ise elimizi sıvı yağa banıp bir daha sürtüyoruz. Burada hepsinden daha az oluyoruz sürtünme kuvvetini. Daha az olduğunu görüyoruz. Yani en başta elimizi sürttüğümüzde sürtünme kuvveti çok fazla. Su da en başındakinden daha az. Sıvı sabunda sudakinden daha az sürtünme kuvveti ve en sondaki yani sıvı yağı hepsinden daha az olduğunu görüyoruz. Fen Deneyleri YouTube kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki deneyimize görüşmek üzere.